Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk maskem. O yüzden bunu videoya almak istedim. Hazırsanız başlayalım. Unicornlu. Aslında çok tatlı. Unicornları da severim. O yüzden mutluyum. İlk önce açalım.
Yardım edeyim ben sana.
Sağ ol anneciğim.
Bakalım.
Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım.
Yardım etmemi ister misin sana?
Olur anneciğim.
Wow, unicorn Mina.
Evet, çok mutluyum o yüzden.
<laughs>
Arkadaşlar azıcık kötü kokabilir ama <laughs> birazcık kötü kokuyor yani. <laughs>
Nasıl hissediyorsun?
Çok komik. Çok komik hissediyorum arkadaşlar şu an kendime. Yani bu benim kafam azıcık olmadı <laughs> ama yani çok güzel yani ama gene de. Şöyle yapayım. Yapıştırayım şöyle. Şimdi on dakika boyunca bekleteceğiz. Arkadaşlar şimdi yani on dakika sonra bu maskeyi çıkaracağız. Arkadaşlar yani çok tatlış oldu yani. Çok tatlış olduğu için ben çok mutluyum. İlk maskem olduğu için de çok mutluyum. Aslında ikinci maskem yani. Eskiden, çok eskiden küçükken yapmıştım yani. Ama o zaman da büyükler için olanını yapmıştım. Ama çok tatlış oldu yani. Gene de sevdim. Ama birazcık çeneme doğru geldi benim. O yüzden ağzıma şöyle getireyim. Yani birazcık büyük geldi bana. Yani eğer büyük geldiği için ağzımı şu kadar açmam lazım. <laughs> O kadar açmam lazım yani. O yüzden böyle yapacağım ben şimdi. De. Çok tatlış oldu yani. Çok mutluyum.
Tamam, o kadar indirmene gerek yok.
Tamam.
Hadi maskeni yıkayıp gelelim.
Tamam. Arkadaşlar ben beş dakika sonra geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar ben yüzümü yıkayıp geldim. Ama bu çok güzel bir maskeymiş. Şu an cildim çok iyi hissediyorum. Cildim kızarıktı, birazcık kızarıklığı geçti fark ettiyseniz yani. Kendimi şu an daha çok iyi hissediyorum. Yani çok güzel olduğu için şu an çok iyi hissediyorum. Eğer bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşürüz.